Son dakika spor haberi, transfer döneminde dünyaca ünlü yıldızlara imza attıran Fenerbahçe, üst üste hamlelerine devam, orta sahaya bir takviye daha yapmayı amaçlayan Kanarya, İngiltere Premier Lig ekibi Tottenham'da forma giyen Ndombele'ye imza attırmaya hazırlanıyor. İşte yıldız futbolcunun bonservis bedeli. Kaleci transferinde sona gelen Fenerbahçe, Ndombele transferinde de mutlu sona çok yakın. Transferi bitirmek isteyen Sarı Lacivertliler, İngiliz ekibi Tottenham'a yaptığı teklifi yükseltti. Sabah'ın haberine göre, Fenerbahçe yönetimi, Ada Kulübü'ne on üç milyon euroluk bir teklif hazırladı. Bu bonservis bedeline transferin sonuçlanacağına kesin gözüyle bakılıyor. Ndombele, yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan altı yılında Fransa'da dünyaya gelmiştir. yüz seksen bir santimetre boyundaki Ndombele, merkez orta saha olarak görev yapmaktadır. yirmi iki milyon euro piyasa değeri bulunmaktadır. Sağ ayaklıdır. Guingamp, Amiens, Lyon, Tottenham, Napoli gibi takımlarda oynamıştır. iki yüz yetmiş yedi maçta on dokuz gol otuz beş asist üretmiştir. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.